Arkadaşlar, bugün TDM oynuyorum, takım ölüm maçı. Hemen maça başlayalım arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda çok PUBG videoları gelsin dediniz. Geldi. Arkadaşlar, maç gelsin. Ben videoya başlayayım. Arkadaşlar, geldi. Hemen bir maç çıkartalım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. İzlemede kalın. Şurayı da kapatalım.
Let's go.
Arkadaşlar, bu videoda hile açmadım. Normal oynayışım.
The blue team has scored for the first time.
Öldüm. İki yerden de çevirdiler arkadaşlar. Bir de ayarlarım kötü. Hassasiyetlerim. Ping çıktı ya.
Reloading.
Adamı gördüm.
Cover me.
Adam öldü diye bıraktım. Adam öldü diye bıraktım.
Killing spree for the blue team. Clear. Reloading.
Ya pingim çıktı ya. Arkadaşlar, pingim çıktı. Godzilla ile yargı yaştı herhalde. Peki. Arkadaşlar, pingim çıktı ya. Bakın.
No mercy. Cover me.
Ya pingim çıktı.
Kill.
Arkadaşlar, Scar'a geçeyim. Aşağıdan like atın. İzlemede kalın. Daha çok videolar gelecek, PUBG videoları.
No mercy. I need a weapon. Nice shot.
Bunu da aldım.
The blue team is in the lead. Target down.
Bunu da öldürdüm. Başka var mı? Başka var mı?
Reloading.
Mermi bitti.
Kill. Cover me. Killing spree for the blue team.
Bunu bir tane daha var arkadaşlar önümde.
Expired.
Ya kilimi çaldı ya. 10 leş yaptık arkadaşlar. Onlar 14, biz 30.
Marked a location.
Öldüm. Arkadaşlar cihaz biraz kasıyor, kusura bakmayın. Sizler için video çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kötü cihazdan. Bir like atarsanız sevinirim oyunu.
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a
Uy, vuruşa bak be.
Target down. Clear.
14 leş yaptım arkadaşlar. Hadi 15 gelsin. Mermi değmiyor.
Enemy down.
Öldürdüm.
Blue team victory.
Gacı Leyla. Arkadaşlar 15 leş aldım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha TDM, Erangel maçı, Livik hangi haritalarda oynayayım arkadaşlar? Yorumlara yazın, bekliyorum. Hangi haritalarda oynayayım? Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bye bye.